Merhaba arkadaşlar, İNCİSU T V kanalına hoş geldiniz. Biz kardeşimle oyun bebeklerimle havuzdayız. Anne, gördüğünüz gibi denizi görüyorsunuz değil mi anne? Arkadaşlar bu Chelsea, gördüğünüz gibi. Böyle Chelsea. Bu da video çektiğimiz deniz kızının aynısı. Video çektiğimiz arkadaşın aynısı böyle. Bu da benim Barbie'm, havuz Barbie'm.
Baba, baba,
Havuz Barbie'm çok güzel. Arkadaşlar ben bebeklerimle oynuyorum gördüğünüz gibi. Uzanarak oynayacağım ya da böyle daha iyi. Oo arkadaşlar ben denizin okyanusların dibinde yüzüyorum. Oo. Çok güzel.
Gel bebiş sen de.
Tamam.
Arkadaşlar, biz burada çok güzel eğleniyoruz.
Ben senden ben senden daha büyüğüm.
Bakın nasıl yüzüyorum arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Okyanusun derinliklerine dalıyorum arkadaşlar.
Ben senden daha güzel yüzüyorum bak şimdi.
Ben senden daha güzel yüzüyorum. Hmm. Arkadaşlar merhaba. Biz çok eğleniyoruz. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bakın ben ne yapıyorum, dalga çıkardım.
Gel arkadaşım sen de gel.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Lay. İNCİSU T V kanalına hoş geldiniz.
Biz havuzda keyif ediyoruz. Bakın arkadaşlar, biz iki arkadaş çok iyi anlaşıyoruz.
Bu da flamingomuz. Anne flamingomuzu göstersene.
Aa, merhaba. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Biz eğleniyoruz. Flamingonun üzerine çıkalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Aa, düştüm. Arkadaşım düştü arkadaşlar. Ben de gidiyorum denizin derinliklerine. Hoşça kalın. Oo.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Yok kızım dur, ne hoşça kalın. Ben Chelsea arkadaşlar.
<laughs>
Deniz kızlarıyla çok güzel eğleniyorum arkadaşlar.
Ay. Anne dur. Bak ben Barbie'mi getiriyorum şimdi.
Hmm.
Arkadaşlar ben geldim. Ben Barbie.
Oo.
Deniz Barbie'si ben. Ben sizden daha çok iyi yüzüyorum. Bakın. Bakın takla bile atarım şimdi. Bir de ben sizden daha büyüğüm. Bakın yok.
Bu niye?
Arkadaşlar suda vakit geçirmek çok güzel. Bakın arkadaşlar böyle yazın tadını çıkarıyoruz böyle.
Yaz geldi arkadaşlar.
Guluk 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 bakın arkadaşlar.
Anne Betüş silikonu arıyor.
Arkadaşlar bu benim kombinim. Bunlar benim kombinim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Böyle arkadaşlar. Anne ben yapabilir miyim? Arkadaşlar tam deniz kızıyla uyumlu kardeşim oldu. Kovamız tam deniz kızıyla.
Gel kızım, gel kızım, gel kucağıma. Yüzelim seninle bebeğim. Ay.
Anne beni de alabilir misin?
Kızım ben şimdi e, yüzeceğim. Dalış yapacağım. Dal, dalacağım denizin derinliklerine. Sen de sen de arkadaşlarınla deniz deniz kızı arkadaşlarınla gezersin.
Yani video çekeceksin. Instagram'a atacaksın. Balina, balina videosunu çekeceksin değil mi?
Tamam mı Chelsea güzel kızım?
Anne sana bir şey diyebilir miyim? Deniz, deniz, deniz balıklarının videosunu çekeceksin değil mi?
Hı. Hı hı. Keşifler peşindeyim. Bakalım denizin derinliklerinde neler var. Neler keşfedeceğiz. Yeni canlı türlerini yakalayacağız.
Anne suyun altına e, telefonunu çeksene. Olmaz mı? Ama bir tane bir video çek lütfen.
Arkadaşlar.
Anne ben de doluyorum.
Oh, çok güzel arkadaşlar böyle denizde yüzmek.
Anne. Anne ben bunu şey yapabilir miyim anne? Anne bak ben nasıl diye bir şey bir daha bir şey yapıyorum. Bak dalgıç. Aa, annemi kaybettim. Annemi kaybettim ben. Ay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı
tintine basmayı.
ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda. Bakın.